Bir şey olsa ben sizi ararım. Hani yanlış bir şey yazdım.
Karaciğer rahatsızlığım vardı. Hani yağlanma dedilerdi. O da 2 ay içinde belli oldu. İşte geldik hastaneye başvurduk. İşte yağlanma çıktı.
Evet.
Hani nakil olacaksın dedi. Allah razı olsun işte kızım da. Ben anne dedi sana dedi veren de uyarsa dedi.
Direkt gönüllü mü oldu kızı?
Genelde Allah razı olsun eşinden de kendinden de. Hani verdiler sağ olsunlar. Onun sayesinde yaşıyor.
4,5 yaşında bir oğlum var. 2 ay öncesinden annemin siroz hastası olduğunu öğrendik. Ve bunun ilerlediğini öğrendik. Hani A'sı, B'si, C'si oluyormuş. Annem C seviyesine atlamış. Dediler ki acil nakil gerekli. Ondan sonra nakil sırasına girin dediler. Ama durum mevcut ki hiç kimse nakil vermiyor. Öyle bir sorun var. O yüzden ben de dedim ki eğer ki biz uyarsak abim de ben de gönüllüydük. Biz vermek istiyoruz diye söyledik. Benim kan grubum uyumlu oldu. Ondan sonra bütün tetkikleri yaptırdık. Çok şükür her şeyimiz uyumlu çıktı. Dediler ki tamam hazırsınız. Nakil yapabiliriz. O yüzden 2 ay içerisinde de 5 gün öncesinden nakilimizi olduk. Şu anda gayet iyiyiz. Annem de sağlıklı, ben de sağlıklıyım. Çok şükür.
Yok o süreçte.
Yani şöyle bir şey, anne sana can veriyor, sen de ona can veriyorsun. O yüzden ona da eşim bakıyor. Ondan sonra kayınvalidem bakıyor, kayınpederim bakıyor. Onlar benim çocuğuma bakıyor. Ben de hastanedeyim şu anda. Öyle.
Allah razı olsun.
3-4 gün sonrasında taburcu işlemimiz var. Artık evime çıkacağım. Annemin biraz daha kalma süresi var. O şekilde çok şükür yani şu ana kadar bilmiyorduk. Organ nakli gerçekten çok çok önemliymiş. Herkes başına geldiği zaman anlıyor. O yüzden kesinlikle nakil verilmeli diyorum.
Kesinlikle.
Herkes bağışlamasını istiyorum yani.
O zaman annem böyle solgun muydu, yorgun muydu?
Solgundu, yorgundu. 2 ay öncesinden karnım ağrıyor diyordu, yatıyordu. Hiç kalkamıyordu. Hani senelerden beri zaten rahatsızlığı vardı. Karaciğer yağlanmasıydı.
Evet.
Ama bu derece herhangi bir sorunu yoktu. Ama şu 2 aydır çok kötü ağırlaştı. İşte beti benzi attı. Ondan sonra hiç kalkamıyordu. İki lokma yiyordu, yatıyordu.
Kızın ciğerini de taşıyorsunuz artık.
Allah razı olsun. Ameliyata girdim ve ben nasıl girdim? Oraya da ağlamadım hani belli olmasın diye.
Bunlar sevinç gözyaşı ama.
Her şey düşündüm. Çocuğu var dedim, ufak dedim. Bir kocası var dedim. Ufak diye. Kendi daha dedim küçük dedim hani. Hani benim yüzümden bir sorun çıkmasın dedim. O da hani ben varken verin dedi. Bir şey olmaz dedi o şeyle. Yattı çıktı ama ben de çıktım 10 kere o çıkasaya da.
Kendinden çok kızını düşündün herhalde.
Evet. Dedim kendim şu yaşa gelmişim dedim. O çıktı ama ben de çıktım.
Mutlu günler inşallah. Çok dikkat edin kendinize.
Sağ ol.
İnşallah, çok sağ olun.